Yaşam memnuniyeti araştırması yapıyor TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu. Birkaç gün önce de 2020'nin yaşam memnuniyeti araştırmasını ve onun sonuçlarını açıkladı, kamuoyuyla paylaştı. Eğitimli grupla hiç eğitim görmemiş grupların mutluluk algılarındaki farklılık ve oransal fark bizi böyle bir konu üzerinde konuşmaya sevk etti. İster iyi ister kötü, bunun eğitimin niteliğiyle alakalı bir şey söylemiyorum. Fakat netice itibariyle bir modern eğitimin rahle-i tedrisinden geçtikten sonra bu modern eğitimin size kattığı bir takım şeyler var. Bir tür rasyonellik mesela. Yani sizi rasyonel kılar, bütünüyle rasyonel kılar demiyorum. Fakat bir tür rasyonel düşünme biçimi sizi daha da bireyselleştiren bir tarafı var bu almış olduğunuz eğitimin. Dolayısıyla bireyselleşiyorsunuz, rasyonelleşiyorsunuz. Öte yandan Türkiye'de eğitimin daha ziyadesiyle bir meslek edindirme amacına dönük olarak geniş kitlelere mal olduğunu ve geniş kitlelerin içerdiği her türlü kusura, soruna ve probleme rağmen velev ki bu işin sonunda bize bir diploma verilecek ve biz bu diploma ile bir meslek sahibi olacağız, onunla bir işe gireceğiz, istihdam edileceğiz. O zaman biz bu zehri içmeye razıyız şeklinde, yani eğitim sistemiyle hoşnutsuz, gönülsüz kurdukları ilişkinin neticesinde ortaya çıkan, büyüyen ve yaratılan bir beklenti. Çok somut bir talebi var bu beklentinin. Türkiye'de en büyük işverenin devlet olduğunu biliyoruz, değil mi? Türkiye'de en büyük işveren devlet ise ve bu diplomayı da devlet eğitiminin bir neticesi olarak ve devletin ilgili kurumlarının imzasıyla ve onayıyla o mezun olan öğrenci o belgeye sahip oluyorsa, o zaman çok basit bir cümle sarf ediyor. Diyor ki madem beni okuttun, bana bu diplomayı verdin, o zaman bana iş de bulacaksın. Şimdi tabii ki 2021'in dünyasından söz ediyoruz ve işin tanımında, doğasında birçok şey değişti ve çok hızlı da değişmeye devam ediyor. Yani bu beklentinin karşılanabilirliği, hele devlet tarafından bunun karşılanabilirliği gittikçe yok olmak. Yani bu kadar üniversite ve üniversite mezununu nasıl istihdam edeceksiniz? Veya onların istihdam sürecine entegrasyonunu nasıl sağlayacaksınız? Şimdi dolayısıyla ne dedik? Bir rasyonelleşme, bireyselleşme ve eleştirel okuma ister istemez, ister istemez oluyor. Dolayısıyla o kitle artık hani binasını sizin yapmış olduğunuz bir üniversiteden mezun olabilmenin mutluluğunu değil, elindeki diplomanın piyasada karşılık görmemesinden ve bir türlü arzuladığı şekilde bir statüye ve kariyer sürecine dahil olamamanın vermiş olduğu bir mutsuzlukla karşı karşıya kalıyor.
Bu istihdama giremeyen kitlenin mutsuzluğu. Ama bir de diyelim ki istihdam içerisine alındı. Yani o statü ve kariyer yolculuğunun içerisine dahil edildi. Bir beyaz yakalılar mutsuzluğundan belki söz edilebilir.
Figür olarak Abdulbaki
Bir reklam figürü gibi adeta önümüzde resmedilen bir iş insanını düşünelim. Diyelim ki bu bir erkek olsun. İşte gözlüklü, güzel şık bir takım elbisesi var, güzel bir saati var, parlayan ayakkabıları var vesaire. Plazaların içerisinde enerjik, iletişime açık, güler yüzlü. Fakat bu cehennemin önündeki sahte bir cennet tablosunun aslında figürü olmaya aday. Çünkü o kadar acımasız, o kadar sert bir rekabetin olduğu, bu öyle bir kültür ki bir fazla mesai kültürü bana. Yani kapitalizmin ilk evresinde, kapitalizmin ilk yaptığı şey ev ile işi birbirinden ayırmak. Normalde yani kapitalist üretime geçilmeden önce ev zaten ailenin çim imkanlarını mümkün kılabilmenin bir yeriydi aynı zamanda ve üretim de evde yapılıyordu. Ailenin ihtiyaçlarını gidermek için ihtiyaca dönük bir üretim de söz konusu olan. Daha sonra işte bu fabrika ve işte sanayi toplumunun kuruluş teşekkülü esnasında artık fabrika diye ayrı bir mahal ortaya çıktı. Evle iş birbirinden ayrıldı. Şu anda geldiğimiz evrede başka bir şey var bence. Kapitalizmin tekrar o ayırdığı ev ve işi artık birleştirdi. Yani yeni kapitalizmin bir ruhundan, yani günümüz ruhundan söz edilecekse bence bu tespiti yapmakta yarar var. Bu ne demek? İşte bu fazla mesai kültürüyle birleştirildiği zaman bir şeye karşılık geliyor. Bu anlamda işte gözetim araçları, dijital araçlar ciddi anlamda da bunun için bir seferberlik halini mümkün kılabiliyor.
Yani
Yani siz eskiden bir fabrika çalışanı olsaydınız, mesainiz bittiği zaman, evinize gittiğiniz zaman ne ustabaşını görürdünüz, ne fabrika patronunu görürdünüz, ne fabrikayla ilgili bir iş artık sizin önünüzde olurdu. Çok yorulduysanız bile gidip yatağa uyurdunuz, yatardınız. Ama şimdi öyle bir şey yok. Uyku için kendinizi hazırladığınız anda bile cep telefonunuzda bir WhatsApp bildirimiyle irkilebilirsiniz. Yani amirinizden aldığınız bir mesaj, iş yerindeki arkadaşınızın veya işte beraber bir proje yürüttüğünüz kişinin size yürüttüğünüz, içinde olduğunuz, çalıştığınız projeyle ilgili ya da oradaki bir sorunla ilgili size göndermiş olduğu bir mesaj, o evdeki o mahrem alanda, özel alanda sizin bütün Keyfinizi, konforunuzu, huzurunuzu bozabilir, dağıtabilir. Şimdi bakın bu pandemi mesela sürecinde hani o home office, yani evin ofise dönüşmesi, hayır benim söylediğim bu değil. Yani pandeminin öncesinde de zaten bu süreç başlamıştı. Dolayısıyla bu fazla mesai kültürü içerisinde ve iş yerinin ortaya çıkarttığı rekabet içerisinde bir beyaz yakalıyı hayal edelim diyorum ben. Hani bakın ilk başta başlarken söze istihdam sorunundan girdik. Ama şimdi bir de istihdam edilmişlikten bahsedelim. Öte yandan bu tabloda ortadaki bir grup da çok mutsuz görünüyordu ya da mutluluk oranı, doyumu çok düşük görünüyordu. Bunlar ilk ve ortaokul mezunlarıydı. Yani mutlu musunuz sorusuna en düşük bu anlamda mutluyum diyen kesimi oluşturuyordu. Peki onlar kim diye düşündüğümüz zaman onlar da hakikaten çok acımasız koşullar içerisinde iş sahasında bulunan kişiler. Onlar öyle insanlar ki onlardan birisinin, bir çalışanın, bir mağaza çalışanının söylemiş olduğu bir cümle. Acaba bugün işten atılır mıyım? Ya da işten atılacağım gün acaba bugün mü olacak? Çünkü onlar öyle insanlar ki çok farklı, atıyorum tezgahtarlıktan tutalım temizlikçiliğe, teknik departmanın en alt işte çalışanı olma hüviyetiyle bir iş tuttuklarını varsayalım. Yaptıkları iş birbirinden ne kadar farklı da olsa çok temel bir noktada bu işlerin hepsi aynı. O temel noktada şu, bu işleri aynı kılan. Onlar öyle işlerde çalışıyorlar ki önceden haber verilmeden sonlandırılabilen işlerde çalışıyorlar. Önceden haber verilmeden, size önceden haber verilmeden sonlandırılabilen bir işte siz çalışıyorsanız ve bunu biliyorsanız sizin yaşadığınız duygunun tek bir adı vardır. O da varoluşsal korumasızlık duygusu. Şimdi bu duygu insanı ne yapar? Bu duygudan ne çıkar? Bunu şuna benzetebiliriz diye ben düşünüyorum. İnsanlar muz kabuğuna basmak istemezler. Çünkü basarlarsa kayıp düşerler. Bu çalışma koşulları, günümüz istihdam biçimleri, iş ortamı ister beyaz yakalılar, ister mavi yakalılar için olsun, ayak tabanınıza daimi olarak yapışmış bir muz kabuğuyla sürekli yürümeye çalışma gayretinden ibaret. Ve bunun yarattığı son derece kırılgan bir durum var. Fakat bu kırılgan durum her ne kadar çalışanlar tarafından teneffüs edilse ve hissedilse de işverenler tarafından asla bu duyguları dışarıya yansıtılmayacak biçimde mümkün olduğu kadar kendilerinden emin, pozitif ve son derece enerjik bir biçimde iş sahasında kendileri göstermeleri isteniyor işverenler tarafından da. Ve bu varoluşsal korumasızlıkla enerjik ve son derece yüksek performanslı çalışan imgesi arasına sıkışmış ve son derece kendisini güvensiz hisseden bir gruptan bahsediyoruz. Bu bambaşka bir cehennem, öyle söyleyebilirim yani. Çünkü bu başka türlü izah edilemiyor, başka türlü dile gelemiyor.